Merhabalar, ben Mustafa Kemal Şimşeker ve ustamız Mikrostar'dan Mustafa Bey.
Mustafa.
POWERSTAR MS114'ün bugün maçalar ve hava üfleme sistemini tanımaya çalışacağız.
Üfleme.
Menü zaten şu an maçalar ayarlı halde geldi. Şöyle söyleyeyim, hani şu an burada bıraktık ya, menüye bastık, takip sayfasına geldik, geri geldik. Bıraktığınız sayfada geliyor, maçalara geldik. Ve söz Mustafa Ustam'da.
Şimdi bizim maçalar sayfamız eski versiyonla yeni versiyonu arasında çok çok farklılık var.
Dağlar var. <laughs>
Dağlar farklılık var. Biz bu programda özellikle çalıştıramayacağınız hiçbir ürün, hiçbir maça kalıbı yok diye kendimize güveniyoruz.
Geliştiriyoruz kendimizi. Yok.
Şimdi maçaları 4 maça ayrı ayrı ayarlayabiliriz ve istediğiniz pozisyonlarda hangisinin devreye girip çıkmasını kontrol altına alabiliriz. Maçaları genelde değerlendirirken maça 1 şöyle yukarıdan aşağıya, maça 2, maça 3 ve maça 4.
Yukarıdan aşağı doğru. Maça 2, maça 3, maça 4.
Biz sadece size maçanın bir tanesini anlatacağız, nasıl ayar girildiğini.
Diğerleri de aynısı.
Diğerleri de onun birebir aynısını olarak değerlendirebilirsiniz. Şimdi ilk başta yapacağımız maça 1 hayır hayır dediğimiz zaman evet hale getirmek için 1 enter 1 enter dediğimiz zaman maçalar tamamen aktif hale gelmiş oldu.
Tabii.
Ama burada bir ikinci önemli önemli nokta şu. Müşterilerimiz makine otomatik pozisyon kısmında ise, yani kafeste yarı otomatik ve tam otomatik pozisyonlarında ise bunu açıp kapatamazlar. Böyle bir izin vermiyoruz. Çünkü kalıpın makine otomatik çevrimdeyken değişikliğine o an izin vermiyoruz. Çünkü sakatlıklar doğabilir diye.
Anladım. Ben bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Misal veriyorum, az önce şurada bir şeyimiz var. Redüktörlü kalıplar içinde.
Dörtlü kalıbı.
Bu elektrik redüktörlü.
Hı.
Bir de hidrolik redüktörlü kalıplarımız var. Onu da hani açma veya kapama hani şey olmayacak veya kapamaya burada çok kısa sürede girebiliriz. Kendi kendime sordum ve cevapladım aslında.
Şimdi aynen bizim müşterilerden de en çok telefon aldığımız noktalardan bir tanesi. Tabii önceden elektrik motorluydu. Şimdi hidromotor aslında koyulabiliyor.
Evet.
Bunu da maça sayfasının üstünden bunu çalıştırabiliriz. Genelde müşterilere %100 anlattığımız nokta bu yani. Maçalar üzerinden çalıştırabiliyoruz. Şimdi onu maçı anlatacağım pozisyonla birebir aynısını yapabilirsiniz. Tek yön, mesela o hidromotorlularda tek yön olacağı için, çünkü aynı zamanda devril olmayacağı için mesela tek bir tarafın hız basıncını verip zamanını verip diğer tarafın hız basıncı ve zamanını sıfırladığınız zaman hep bir taraftan aslında yapmış olacak.
Geri çevirmeye olmayacak. Hayır. Ama burada hayır demek. Hayır dersek olmuyor.
Hayır, yine evet yapacağız ama zamanını, hız ve basıncını sıfır girdiğimiz için o anında kapattı veya açtı görecek kendini.
Yani devreyi tamamlayacak.
Aynen öyle.
Şimdi bizim önemli olan maçalımız, birinci maçanın nasıl ayarlandığını size anlatıyorum. Maça devrede seçeneğini evet evet yaptık. Maça gecikme dediğimiz olay istiyorsak ve istediğiniz, vereceğiniz zamana göre bu değişkenlik gösterebilir. Genelde biz 1-1 yani hiç vermiyoruz. Hareket zamanı, eğer maçalarımızı iki çeşit çalıştırabiliyoruz. Bir, zamana göre, iki, switchlere göre. Eğer maçamız kalıplarımızın üzerinde switch varsa buraya zaman vermenizin hiçbir mantığı yok. Sıfır değer verebilirsiniz. Zamanlı çalıştıracaksak vereceğimiz zaman kadar görüyoruz. Bunu da neye göre bakıyoruz bu zamanı? Maçaların hareket boyuna bakıyoruz. Kendini kapattı mı tamamen, açtı mı onun kontrolünü yapıyoruz. Hız ve basınçlarımızı giriyoruz. Maçaların çalışma mesafesini bunu birazdan size bu aşağıda anlatacağım. Mesafelere göre aynen mengenedeki mesafeleri baz alacaktır.
Cetvelli bir
O pozisyonu gördüğü zaman kapatmayı ve açmayı ona göre yapacaktır. Maça kapama önceliği, yani biz sadece birinci maçayı çalıştıracağımız için her ikisine de 1-1 yapıyoruz. Birinci maçayı çalıştırdığımız için. Maça çalışma konumu, biz burada bir deneme yapmıştık. 1 ile 10'un pozisyonunu seçmiştik. Bunu neye göre değerlendiriyoruz? Bakın burada da zaten 1 ile 13 arasında rakam olarak bize söylüyor. Maçaların çalışma konumu seçenekleri diyor. Burada da maça çalışma konumu. Yani buradaki alttaki
Yani çalışma mantığını
mantığına göre kalıbın çalışma, kalıbın maçanın çalışma mantığına göre buradan aşağıdaki değerlerden seçenek yapıyoruz.
hidromotorlu bir şey varsa mengene kapamadan önce deseniz fark etmiyor.
Yine aynı.
Hani kalıbın maçalarının birbirinin üstüne binmemesi için. Buraya özellikle çok dikkat edin bence. Çünkü kalıbı üstüne bindirebileceğiniz bir sistem bu.
Yani burada müşterinin aslında emniyet olarak bindirmez ama
Ha, sistem bindirmiyor zaten, pardon. Sistemin
ama şey var, yanlış çalışma veya çalışmayabilir. Şöyle bir durum var. Yani müşterilerimizin en çok aslında şuraya dikkat etmiyor. Şu alana dikkat etmiyor. Sanki burada hiçbir şey yazmıyormuş gibi aslında bunu müşteriler hiç görmemezliğe geliyor.
tüm info orada.
Aslında bütün mantık burada. Maça zamana bağımlı çalışacak demiştim. Ya switch veya zamanlı. Eğer zamanlı çalıştıracaksak yine bir enter bir enter yaparak evet hale getiriyoruz. Hız basınç kullanacak diyoruz.
Evet.
Oransal olduğu için. Eğer şunu bir daha söyleyeyim. Zamanlı çalışmayacaksa kalıbımızda switch varsa hayır yapıyoruz. Zamanı unutmuş olacak. Maça kapama yön valfi devrede kalacak. Şimdi bu genelde ne oluyor? Maça pistonları, keçeleri meçeleri biraz daha yıpranmış oluyor. Kaçırıyor. Bazen enjeksiyon esnasında bir karşı kuvvet koyduğu için maçalar açma yapabiliyor bazı makinelerde. O yüzden biz maça kapamanın yön valfini aktif hale getiriyoruz ki sürekli destek versin diye. Genelde onun için bunları evet yapıyoruz.
Onun haricinde maça kademeli çalışacak kısmı aslında bu tamamen ayrı bir şey.
Hidromotorlar için önce yüksek gir sonra aşağı düş gibi olabilir ama.
Hidromotorlar yok yok. Bu onun için değil. Bu şöyle bir şey.
<laughs>
Maça kademeli açacak kısmı genelde muf dediğimiz bu boru, dirsek, büyük pis su giderleri üretimini yapan firmalar aslında bunu kullanıyor.
Anladım. Yani gizli maçalı olan, gizli hidrolik maçalılar.
Aynen. Muf dediğimiz muflu kalıplar var. Özel büyük genişli. Onlar genelde kullanıyor. Burada
Maçayı aktif hale getiriyoruz sanırım.
maçalar mengen açma kapama butonları ile çalışacak dedim. Bu da yeni bir özellik. Eğer bunlarda her ikisinde yıldız varsa manuel konumdaysanız, yani seçtiğiniz pozisyona göre mengeneyi kapatırken açarken sürekli maçaları denetliyor. Bu onun için.
Eğer bunları kaldırırsanız maçayı bindirebilirsiniz.
Hani manuelde siz maça kapama ve açma butonlarınıza ihtiyaç duymayacaksınız. Sadece kapama butonuna basarsanız maçanın kapanması gerekiyorsa kapatıp sonra mengeneyi kapatacak.
Anladım.
Açarken de yine aynısını yapmış olacak. Bu sadece denetleme.
Hem bir güvenlik.
Aynen.
Burada da ayarlarımız var. Burayı siz eğer bu sistem geldikten sonra mengene kapamadan önce, mengene kapanırken mesafeye göre, mengene kapanırken duracak mesafeye göre, mengene kapandıktan sonra enjeksiyon ile birlikte ütülemenin sonunda mal aldıktan sonra gibi bir sürü seçenek var.
Ya bizim burada seçtiğimiz konum ne? 1 ile 10. 1 burada mengene kapanmadan önce maçayı kapat diyoruz. 10'da mengene açtıktan sonra, yani mengene açtıktan sonra maçayı aç diyoruz. Yani burası tamamen bizim maçalarımızın çalışmasını yönlendirdiğimiz nokta.
Aynen öyle. Şurası mengene maçı aç kapama, şurası mengene maçı açma.
Kapama. Aynen. Sadece şunu söylemedik.
Hani sütun olarak görüyoruz burada.
Aynen. Şimdi sadece şunu söylemedik. Burada dedik ya mesafe kapama ve açma mesafelerimiz var. Eğer mengene kapanırken mesafeye göre seçersek diyelim ki kapamayı diyelim ki ne yapıyoruz? Atıyorum 150 milime kadar mengene kapatıyor. Geldikten sonra 150 milimde maçayı tak kapatıyor, devam ediyor. Açarken de yine aynı mesafeyi istediğimiz mesafeye geldikten sonra gördüğü noktada maçayı açıp tekrar mengene devam ediyor. Buradaki değerler onun için.
Havaya da geçelim direkt.
Hava 4 tane ayrı havaya ayrı ayrı komut verme özelliğimiz var. Burada da maçanın çalışma seçenekleri. Yani maçada olduğu gibi birebir aynı. Burayı değerlendirmemiz gerekiyor.
Tabii hidrolikteki olan şeyler burada olmadığı için, hani güçler, kuvvetler burada olmadığı için burada kontrol edemiyoruz.
Burada sadece hava aynı.
Evet.
Kuru bir hava olduğu için sadece yönlendirme. Şimdi şöyle bir tanesini örnek verelim sadece. Birinci hava üzerinden. Diyelim ki nasıl yapalım? Mengene açtıktan sonra diyelim.
Havanın üflemesini. Diyelim ki mengen aç.
5 ben yapacağım. 5 yapacağız. Enter yapacağız.
Enter.
Şuradakine göre şu aşağıda geldik. Bakın şey yaptı.
Mesela
5 mengene açtıktan sonra havayı açacak.
şöyle bir şey de yapabiliriz. Birinci havayı mengen açtıktan sonra diyelim. İkinci havayı da 4 yazalım. Açarken mesafeye göre. Şimdi şöyle bir şey. Şimdi birinci havaya geldim. Mengeni açtıktan sonra ne kadar üflemesini istiyorum? 3 saniye. Direkt 3 saniye üfle diyorum. Eğer gecikme vermek istersek buradan zaten ekstra gecikmemizi veriyoruz. İkinci hava üflemeyi ne dedik? Açarken mesafeye göre. Biz zaten mengene zaten ayarımızdaki mesafe belli. Nerede açmasını, üflemesini istiyoruz? Örnek veriyorum 250 milimde üflemesini istiyoruz. Ne kadar üflemesini istiyoruz? 2 saniye.
Toplam 5 saniye.
Mengeni açarken 250 milime geldiği an ikinci hava üfleme devreye girecek ve verdiğimiz zamana göre.
Üçüncü havamız da var. Mengene kapatırken var mı orada bilmiyorum.
Al.
Evet mi?
İstediğimiz seçeneği buradan yapabiliyoruz.
Burada misal veriyorum 8'de varmış mengene kapama.
Aynen.
Kalıbın üzerine soğuması için atıyorum 1 milisaniyelik bir hava verip hem soğutma sağlayabiliriz. Hem parça veya ufak parçalar varsa düşmesini sağlayabiliriz gibi şeylerde de kullanılabilir diye düşünüyorum.
Aynen. Tabii.
Ve bizi izlediğiniz için teşekkür eder. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Mustafa Bey'e sormak istediğiniz soruları altlara, yorumlara yazabilirsiniz. Abone olmadınız mı daha? <laughs> Görüşmek üzere.